Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün kümesin temizlik zamanı. Vallahi detaylı bir temizlik yaptık. Saat 12. 12'yi buldu. Bu abimiz İbrahim abi. İbrahim abi. Gördüğünüz gibi her taraf batık. Ben kümeslerin içini size göstereyim. İbrahim abicim nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. İbrahim abi muhabbet kuşu besliyor. Mandırada çalışıyor. Sağ olsun böyle biz sıkıldığımız zaman yardıma desteğe geliyor. Arkadaşlar nasıl olmuş? Kümeslerin temizliğinde en büyük emeği olan kardeşlerim. Sağ olsunlar. Diğer kümesi de göstereyim arkadaşlar. İki tane kümesin ikisi de temizlik oldu. Valla bunu yapmamız şart. Öteki de çok toz oluyor yani. Toz, pislik. Valla bu şekilde. Hadi girmişken kuşlara da bakalım arkadaşlar. Mavi kanat cimperilerin yavruları. Arkadaşlar. Çayka yavrusu var. Evet. Boğmalar. Boğmalar annelere bakıyor. Arkadaşlar. Bizi gördü ya, beslemeyi kesti. Sarı Königsberg yumurtada. Aşağıda da bir takım cimperi, o da yumurtada. Arkadaşlar Hollanda'mız yumurtladı. Bakın bu şekilde basıyor. Bu bizim için güzel bir sürpriz oldu. Burada kıvırcığımız yatıyor yumurtada. Baska, bakıcı baska burada da var birkaç takım. Onları da buralarda kullanıyor.
Burada da var bir takım çaykalarımız. Arkadaşlar. Kara kuyruk. Kara kuyruk denilince Sado geliyor aklıma. Atanazlı, namı değer balıkçı Sado.
Sabahtan beri koşturuyorum ya. Numaraları koşturuyorum. Alacağım bunları ben ya. Sen kavalıyor musun? Ben şunun babasını bir alayım.
İbrahim abi, Atanazlı balıkçı Sado denilince ne aklına geliyor?
Buyur abi. Kara kuyruk.
<laughs> Duydunuz mu arkadaşlar? Evet, kara kuyruk, kara kuyruk diyorsun.
Evet, kara kuyruk.
Atanazlı Sado dediği zaman kara kuyruk.
Evet, kara kuyruk.
Adam canla başla kara kuyrukçu. Arkadaşlar bunlar da uçurma kümesindeki kuşlar. Yani biraz da tepede ha. Gördünüz mü? Bugün temizlik var diye yukarıda da kaldı. Şurada hafiften hafiften yavruları da göstereyim.
Ya sen ben
Yeni düşen Rostov,
Burayı dinle mi?
kara kuyruk.
Allah Allah. Ben görüyor musun?
Arkadaşlar, cimperi yavruları. Cimperinin yavruları. Bu da rahibe. Erkek yavru. Rahibenin yavrusu. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda akvaryumun nasıl tuz kullanıyorum, nasıl akvaryuma su değişimini nasıl yapıyorum, akvaryum için bilgi isteyen arkadaşlar vardı. Onlara ona bir bilgi için yarın bir video çekeceğim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın.